Hoppa, aldık. Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün inşallah Kızılırmak'ta balık avlayacağız. Ya nasip, başlıyoruz. İyi seyirler. Keyfini çıkartın. Evet, değiyor arkadaşlar. Haydi gel bakalım. Hı.
Minik kasna. Arkadaşlara kendini göster. Seni suya gönderelim. Arkadaşlar kasnada limit yirmi santim. O yüzden bu küçük balığımızı gönderiyoruz. Bu yirmi santimin altında. Seni suya fazla yaklaşmadan şuradan gönderelim. Gel bakalım. Haydi yürü. Hadi bir daha. Bu büyükler nerede? Dur bakalım. Bunların arasından büyük buluruz inşallah arkadaşlar. Sabırla bekliyoruz. Şimdilik küçük küçük gidelim bakalım. Evet arkadaşlara kendini göster. Güzel alıyorsunuz. Güzel. Hemen seni şuradan salmam lazım. Yürü bakalım. Evet, saldırı var. Saldır. İşte bu. Oo, bu iyi. Fena değil ha. Şöyle ya. Tatlım benim, gel bakayım. Miniklerle uğraştırmayın ya. yirmi santimden fazla mısın değil misin? Gel bakalım, hemen ölçüyoruz arkadaşlar. Ağız kısmına koyduk. Evet, güzel. Bu balığımız yirmi iki santim arkadaşlar. Taze. Limitini geçmiş. yirmi santimi geçmiş. Bu güzel balığımızı alıyoruz. Afiyet olsun. Çekirgemizi tazeledik arkadaşlar ve tekrar gönderiyoruz. Evet, suya atıyoruz. Hafif bekliyoruz. Çekip aynı yere bir daha atıyoruz arkadaşlar. Balığın dikkatini oraya doğru çekiyoruz. Aynı yere bir üç beş kere atıyoruz. Gelmezse hemen yer değiştiriyoruz. İyi saldırdıyı da bıraktı, gördüm. Yüzeye doğru balık saldırıyor arkadaşlar. Alıp giderken misine geriliyor. Gerilince de tasmalıyoruz. Çok güzel bir yöntemdir arkadaşlar. Bu yöntemle çok tutarsınız ha inşallah. Hoppa, aldık. İyi, fena değil. Gel bakalım. Güzelsin. Hmm, demek buradaydınız. Hemen güvenli bölgemize gidiyoruz. Bakalım kaç santimsin? yirmi santim üstü müsün? Gel bakalım güzelim. Vay arkadaşlar, bu da yirmi üç santim. Güzel, bunu da alalım. Bunların hepsi tavalık arkadaşlar. Evet, afiyet olsun. Av devam ediyor. Yemimiz fena değil arkadaşlar. Aynı yemi tekrar atabiliyoruz bu şekilde. Hadi gel bakalım.
Evet değiyor. Hadi yavrum git. Ve aldık. Gel bakayım. Çok iyi. Çok iyisin. Misinayı ne güzel götürüyorlar ya. Çok güzel. Arkadaşlar bakın hiçbir şekilde ağırlık mağırlık kullanmıyorum. Şu iğnenin ağırlığı zaten buna yetiyor. Limit altısın güzelim. Güle güle. Evet. Ve aldık. Gel bakayım. Dur sakin. Sakin yavrum sakin. Sen küçüksün, seni bırakacağız zaten. Arkadaşlara kendini göster. Güzel. Bakalım. İyi aldın. Evet değiyor ve hop aldık. Ya gel buraya. yirmi santim üstün müsün? Tamam sakin. Güzel kasna. Hmm, on dokuz santim. Seni salıyoruz bebeğim. Dur arkadaşlara kendini bir göster. Ve gönderelim. Yürü bakalım. Hop. <laughs> Yavrum ben seni görüyorum da küçüksün. Büyüklerin hatırına size katlanıyoruz ha. Tatlım benim. Güzel aldın. Yürü bakalım. Evet saldırdı. Hadi yavrum al. Ve aldık. Ne güzel aldık ya. Ama sen limit altısın. Resmen görerek balık avlıyoruz arkadaşlar. Çok zevkli bir şey. Arkadaşlara kendini şöyle göster. Gel bakayım buraya. Tamamdır. Heh. Renge bakın ya, çok güzel. Bir bakalım büyü de gel. Evet saldırıyor. O nasıl bir saldırış ve aldık. Minik seni minik. Görüyorum ben sizi. Kerataya. Evet limit altı. Yürü bakayım. Hı. Yemimizi kontrol ediyoruz arkadaşlar. Yemimiz hala hayatta.
Kellesi yok diyebilirsiniz. Önemli değil arkadaşlar. Bu şekilde de çok işe yarıyor. Tekrar atalım. Haydi. Akıntılı yerde avlamak zor arkadaşlar ha. Burası akıyor resmen. Ama iyi saldırıyorlar ha, bak bak. Hemen saldırıyor. Ah şu büyük olsa arkadaşlar bir aşırsak söyle suda değil mi? Çok zevkli olur da. Dur bakalım ya, büyük vardır bunların arasında. Arkadaşlar aynı yerleri bir ileri bir geri dolanıyorum. Baktım gelmiyor, hemen bir ilerisine veya bir gerisine gidiyorum. Ve bu şekilde alıyoruz. Balık bu bölgede. Bazen beni görüp kaçıyorlar. Hep aynı yerdeyim yani. Bir aşağı gidiyorum, bir yukarı gidiyorum. Yürü bakalım minik. Oo! Bu nasıl bir çekişti öyle? Fena aldı ha. Aldatıldık. Yemi tazeleyip tekrar atalım. Arkadaşlar çekirgelerimi şu şekilde bir kutuya koydum. Üstlerine deldim. Çekirgeler havasızlıktan ölmesin diye. Bakın çekirgeler içinde. Çekirgelerim azaldıkça veya bitmeye yakın hemen şu bölgeye gidiyorum. Oradan çekirgelerimi toplayıp ava devam ediyorum. Bu sayede dinlenmiş oluyorum. Evet, peşindeler. Ve aldık. <laughs> Ya sizi yakalamak çok zevkli. Ama yemelik balık da lazım bize. Arkadaşlar misinayı falan çok güzel gerdiriyor ya. Çok zevkli bir av tekniği ha. Yürü bakalım. Evet, saldırı var. Ve yakaladım. <laughs> Gördüm seni. Seni gördüm. Son anda daldın. Bol bol balık tutuyoruz arkadaşlar. Zevke bak. Umarım bu zevki bizimle siz de yaşıyorsunuzdur. Şu güzelliğe. Yürü bakalım. Büyü de gel. Evet, aldı. Saldırı var. Ve hadi be. Bir daha aynı yerde mi? Evet. Seni gidi seni, gel bakayım. Biraz büyüyün de. Allah Allah. Neyse biraz daha büyük gibi de limit altı olduğu için seni de salacağız. Hadi bakalım. Güzelliğe be. Zevkten dört köşeye tabi.
Evet, saldırı var. Hadi hadi. Misina'ya bakıyoruz ve hadi. Al. Al be, işte bu. <laughs> Gel bakalım. Bol bol balık. Ben inşallah büyük kasna da bekliyorum ha. Onların da bir çıkma saati vardır. Buralardan geçme saati vardır. Git bakalım. Teşekkürler. Evet, değiyor. Hadi. Evet, hadi. Arkadaşlar misinayı bekliyorum. Gelin. Ve şimdi. <laughs> Çok miniksin, çok çok. Çok miniksin, tatlısın. Misinayı gerdirdin ama ha. Ufaksın ama. Hadi bakalım şöyle. Yürü, teşekkürler. Evet, evet, evet. Ve hadi misina, hadi misina. Ve geldi. <laughs> Ya bu ne ya? Allah Allah. Minikler bir rahat bırakın da. Bize büyükler lazım. Sizi yakalamak zevkli de yani o kadar da değil. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, misineye bakın. Evet, hop. Baş gel bakalım. Sabırla büyükleri bekliyoruz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Zevk alıyoruz ama büyükler daha zevkli tabi. Hadi yürü bakalım. Evet, saldırdı. Ve yakaladık. Gördüm seni, gördüm. Güzel zıpladın. Gel bakalım. Çok zevkli bir spor arkadaşlar. Tavsiye ederim. Eğlenceli. Hmm, iyi, çekirgeye zarar vermemiş. Hemen bakalım. Evet, sen de on sekiz santim falansın. Limit alsın bebeğim. Yürü. Evet, saldırdı. Hadi. Ve gidiyor. Hop, yakaladık. Güzel. Maşallah, hadi bakalım. Yoksa büyükler akşama doğru mu gelecek? Ne yapacak? Yürü bakalım. Teşekkürler.
Evet saldırdı. Hadi al onu. Ve işte bu. <laughs> Bu nasıl bir alıştı öyle. Minik serçe seni. Balık yakalamaya doyun arkadaşlar. Şu güzelliğe bakın. Bir bakalım. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, biraz da burayı deneyelim. Başlıyoruz. Evet değiyor. Hadi yavrum. Ve işte bu. <laughs> Küçük hava. Güzel aldın. Güzel. Fena değil. Hemen seni salalım yavrum. Teşekkür ederiz. Yürü bakalım. Evet. Evet değiyor. Hadi yavrum. Misina gidiyor arkadaşlar ve aldık. İyi gidiyorsun. Demek hava ısınınca derin yerlere geldiniz. Hadi bakalım. Arkadaşlar metreye çıkartmaya gerek yok. Hemen ölçüyoruz. Bu zaten limit altı. Bakın benim karışım yirmi bir santim. Bu balığımız on yedi santim falan. Şöyle arkadaşlara bak. Ve gidiyorsun. Büyü de gel. Teşekkürler. Arkadaşlar bakalım buradan büyük balık alabilecek miyiz? Biraz suyu dövelim. Balıkları buraya çağıralım. Evet değdi. Arkadaşlar misinaya bakın. Bakın oynuyor şu anda. Hadi. Oo, çok sertsin. Bir daha yap. Çok güzel çekti ve aldık. Bu ne be küçücük. Oo, ama bu da çok güzel ha. Farklı bir balık arkadaşlar bakın. Değişik bir balık geldi. Yürü bakalım. Evet evet hadi. Değiyor arkadaşlar ve hop aldık. Hadi bakalım. Yürü hadi yürü. Çıkabilir misin oradan? Çıkarsın. Çık. Kasnacık çık yavrum. Hadi güle güle.
Büyük değiller ya, o belli de. Şu vuruşlara bak. Hop gel. Eh, biraz daha büyüdü gibi. Yürü bakalım. Evet değdi. De küçük ya. Allah Allah. Buradan büyük gelmeyecek herhalde. Hı? Mesela minik minik balıklar geliyor. Ne oluyor be? Güzelim. Yürü bakalım. Arkadaşlar büyükler gelene kadar küçüklerle oynamaya devam.